Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok önemli şeyler oldu. Gerçekten Ultimate TOTY geliyor FIFA Mobile'e. Ve onun haricinde de arkadaşlar Antoine'ın büyük açıklamaları var. Yeni efsanevi bir etkinlik geliyor. Gerçekten sizlerle beraber bütün detaylarına bakacağız ama Ultimate Team of the Year'a da bakacağız. Bugün Ultimate Team of the Year'da kimler geliyor? Oyuncular en yüksek ratingli halleri. Yani Ultimate TOTY tamamen ilk 11 oyuncularının biraz daha geliştirilmiş hali ve bu yılda tabii ki geçen yılki gibi gelecek. Bakalım o oyuncular kaç rating olacakmış arkadaşlar, hep beraber göreceğiz. Bilgilendirme videolarının hayranısınız arkadaşlar. Bunu tabii ki de biliyorum ve şimdi geçen bölüme gelen 2600 beğeniyi bu bölümde geçebiliriz. Çünkü neden biliyor musunuz? Gerçek yeni etkinlik bilgileri var bu videoda ve bu etkinlikte inanılmaz şeyler alabileceğiz. Hepsini sizlere anlatacağım. Yani etkinlikler gelmeden bunları arkadaşlar anlatmaya devam etmemi istiyorsanız valla like atın. Ben de yapmaya devam edeyim ama böyle gaza getirin beni. Valla gaza geliyorum like attığınızda. Yeniyseniz de abone olun, bildirimleri açın, hiçbir detayı kaçırmayın. Beraber baya güzel şeylere bakacağız. Zaten çok seviyorsunuz bu videoları. Fazla konuşmaya gerek yok. Hemen hızlıca önce yeni etkinliğe bakalım, sonra Ultimate TOTY'ye bakalım. Gerçekten çok iyi olacak. Hadi başlayalım. Antoine'ın burada görmüş olduğunuz gibi yazıları var arkadaşlar. Salı günü yeni bir etkinlik geliyor diyor. Yani normal günün dışında bu salı yeni bir etkinlik kesinlikle geliyor. Ve pazartesi günü de alt tarafta sağ orta saha ve bir tane santrafor oyuncusu açıklayacağım size demiş. Yani gerçekten bedava oyuncular alabileceğimiz bir etkinlikmiş. Bunun için bekleyip görmeniz gerekiyor. Bunun için bekleyeceksiniz diyor ve bu etkinliği daha önceden FIFA Mobile'de gördünüz diyor arkadaşlar. Evet. I do have some event news for you guys. Evet. TOTY değil ama. TOTY değil diyor. TOTY gelmiyor şu anda. Ve burada da <laughs> bütün TOTY konseptlerini FM Joker'den izleyebilirsiniz. İzleyeceğiz zaten, gerçekten müthiş. Birazdan geçeceğiz arkadaşlar buraya. Evet. It will be a shorter event. Yani kısa bir etkinlik olacak. Muhtemelen bir hafta falan sürecek. Bence bu etkinlik bittikten sonra da TOTY gelebilir. Onu konuşacağız zaten. Ama arkadaşlar bedavaya alabileceğimiz, basit bir şekilde alabileceğimiz, bayağı oynayarak kazanılabilecek oyuncular. Yıldız skill oyunları olmayacakmış. Yıldızlı beceri oyunları olmayacakmış ve rahatlıkla ilerlenebilir olacakmış arkadaşlar. Üste yazdığı bu, yani kolayca alabileceğiz oyuncuları. Bence gayet güzel bir etkinlik ve çok güzel bir şey. Şu ana kadar daha ödülleri almadınız, puanları toplamadınız ama kolay bir şekilde alabileceksiniz diyor. Salı günü etkinlik geliyor. Ve arkadaşlar sağ orta ve santraforun geldiğinde burada açıklıyor ve gelen oyuncuların ülkeleri Fransa, Almanya ve İtalya. Bunlar free to play ama hepsi free to play olmayacak. Yani bazıları parayla da alınabilecek ama genel olarak burada bizim kadromuzun gelişmesine yönelik bir hareket olacak. Muhtemelen Team of the Week'te yaptığı açığa arkadaşlar bizim için şu an özür diliyor resmen. EA Sports özür dilemiş olabilir şu an. Kaç tane elmas biriktirdiniz diye soruyor. Evet, gerçekten I'm at 20K. Ben kendime 20.000 cevher biriktirebildim. Kaç cevheriniz var diyor. Yani gerçekten bayağı iyi. O da şu anda videoyu hazırlayan kişi de kendi cevherini paylaşmış. Gerçekten Antoine da kendisine 20.000 cevher biriktirmiş. Ve Team of the Year için demek ki 20.000 cevher yeterli mi olacak acaba? Bunu da göreceğiz. Dün de bu arada EA Sports yeni sezon güncellemesi yaptı ama biz Division Rivals'ı çok oynuyor musunuz arkadaşlar bilmiyorum. Onunla ilgili bir bilgi verdi.
Ve Rooney arkadaşlar biliyorsunuz kariyerini sonlandırdı. Onunla ilgili de bir şey koymuş buraya. Biz şimdi Toti'ye de geçeceğiz birazdan. Rooney'nin kariyeri sonlandırıldı. Arkadaşlar artık geçmiş olsun Rooney'e. Yeni hayatında başarılar dileyelim. Ve Rooney'nin de bu şekilde bir devrin sonu kartı gelebilir demiş. Geliyor genelde ve bu da gelebilir arkadaşlar diye düşünmüşler ve bu kartta ikinci bir dizayn olmuş. Bence ikisi de güzel, ikisi de gelse güzel olur. İşimize de yarar, o kullanışlı da olur. Hemen arkadaşlar Ultimate Toti'ye geçelim. Ultimate Toti'ye geldik arkadaşlar ve Ultimate Toty oyuncuları görmüş olduğunuz gibi bu şekilde gerçekten bayağı iyi duruyor. Ratingler Messi'de, Ronaldo'da 99 rating ve tabii ki zaten bu dizaynı biliyorsunuz ve Alexander Arnold, Manuel Neuer'e alabileceğimiz kısımlar burada. De Bruyne, Kimi ve Bruno Fernandes de burada gerçekten hani bayağı süper duruyorlar arkadaşlar. İnşallah alabiliriz. Oyunun giriş ekranı bu şekilde olacak. Az önce gördüğünüz gerçekten oyunun giriş ekranı konusunda bayağı güzel duruyor ve oyunu açtığımızda da bu hale gelecek arkadaşlar. Ve geçenlerde biliyorsunuz Toti'lere bakmıştık. Bu sefer Ultimate Toti'lere bakacağız. Yani oyuncuların gelişmişini de gelişmişti. Mesela Arnold'un normal kartı 94 olacak. Ultimate Totti 95 olacak. Bu şekilde gelebilir bunlar. Burada Ultimate Totti Sergio Ramos, Van Dijk ve Davies'i görüyoruz. Şu Davies yerine keşke Theo Hernandez gelse ama artık belki seneye UEFA Avrupa Ligi'ni falan kazanırsa belki gelebilir. Bruno Fernandes, Kimi ve De Bruyne de bu şekilde. Zaten genel seçilenleri buraya eklemiş biliyorsunuz. Messi, Lewandowski ve Ronaldo da burada ve Lewandowski benden dolayı tam göremiyorsunuz ama Messi, Lewandowski ve Ronaldo var burada da arkadaşlar. Gayet güzel duruyor ve arkadaşlar bakın burada Ultimate Toty Special'ı 12. adam olarak zincir teklifinde vereceğiz diyor. Ben zincir teklifi paket açılımı yapacağım. Belki sizlerle beraber Neymar'ı kazanabiliriz. Böyle 12. adam Neymar gelirse. Burada görüyorsunuz arkadaşlar Manuel Neuer'in dizaynı. Burada tabii ki Davies. Bütün Ultimate Toty oyuncularını şu anda burada tek tek göreceğiz hepsini bayağı güzel bir şekilde. Yani gerçekten çok güzel dizayn yapmamışlar mı arkadaşlar? Yani bayağı güzel duruyor ve kartlar gerçekten hani tam olarak böyle olsun abi. Daha ne kadar iyi olabilir ki zaten. Hani bence gayet de güzel duruyor. Hani kötü de durmuyor asla. Yüzgen halleri nasıl acaba? Keşke bir tane de yüzgen dizayn yapsaydı. Neyse biz zaten alıp yüzgen yapacağız arkadaşlar. Bu arada videoları çok güzel izliyorsunuz. Çok güzel beğeniyorsunuz. Çok teşekkür ederim ilginiz için. Sizin için bayağı güzel şeyler yapacağım. En son biliyorsunuz Pot'un Bruno'yu alıp 100 yaptık oyuna geldiği gibi. Böyle şeyleri çok sevdiniz. Çünkü zaten seversiniz arkadaşlar. Ben bayağı her şeyimi harcıyorum. Ve size de güzel bir şey sunmuş oluyorum. En azından bilgilenmiş, görmüş oluyorsunuz. Ve bu şekilde Team of the Year'da da önce en istenenleri, sonrasında genel olarak herkesi alıp 100 rating yapmaya çalışacağız. Hatta Pot'un Bruno'yu yapabiliriz ilk belki. O kadrodan Pot'un Bruno'yu çıkartıp Toti'yi alırız ve Totti Bruno'yu yaparız. Burada Lewandowski görüyorsunuz. Ben ana kadroma kesin almayacağım oyuncu burada Lewandowski var. Çünkü ben Zlatan İbrahimovic kullanıyorum zaten. Onda da 100 rating. Lewandowski'yi de çok sevmiyorum. Başka bir oyuncu belki kullanırdım ama İbrahimovic'den bir süre vazgeçmeyeceğim. Ronaldo'nun Toti'sini alabilirim direkt. Diğer kartını satabilirim. Messi'nin Toti'si alabileceğim ilk alacaklarım arasında olabilir. Ne kadar pahalı olursa olsun. Gerçekten Messi'nin Toti'si benim için çok güzel duracak diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, en çok sorularla başlayalım demiştim. FIFA Mobile'e gelecek olan şeyler. İkonlar, SBC'ler. Oha, SBC tarihi belli olmuş arkadaşlar. Gerçekten şu anda ben bunu yeni görüyorum. Şimdi arkadaşlar en çok sorulan soru tabii ki SBC'leri siz de bana çok soruyorsunuz ve Antoine'a da bayağı gelmiş görmüş olduğunuz gibi. Ve Team of the Year ile ilgili bilgim yok demiş. Yani gerçekten Team of the Year ne zaman gelecek, ne olacak, bir anda mı getirecekler bilmiyorum ama bu etkinlik şimdiki gelecek etkinlikten de mi sonra artık erteleyip erteleyip duruyorlar. Oylaması 18'inde bitiyor. 18 Ocak'ta bitiyor. Hani ne zaman getirecekler bilmiyorum. Ben 21 Kasım olarak düşünüyordum ama gerçekten ertelenip ertelenip duruyor. Çok ilginç. Şimdi arkadaşlar en üstte yazdığı şey ikon SBC'leri yakında değişiyor demiş. İkonlar için, ikonlar almak için SBC'ler değişiyor. Official tarih yani resmi tarih daha belli olmadı, daha belirlenmedi diyor. Ve SBC etkinliği bir hafta veya 2 hafta arasında gelecek gibi görünüyor demiş. SBC etkinliği içinde böyle demiş. SBC etkinliği gerçekten güzel olacak arkadaşlar. Ben şeyleri özledim ya. Kadro kurup 85 artı paket açıyorduk ya. Onları özledim. Eskiden çarkı çevir çıkanı yap challenge'ları da koyuyormuşuz. Gerçekten güzel oluyormuş. Hani onları da bayağı özledim. Sizlerle beraber onları da yaparız. SBC etkinliği bir an önce gelsin arkadaşlar. Gerçekten çok iyi olur. Haydi devam edelim bakalım yeni başka bilgiler var mı? Güzel sorular var bu arada. Bu soruların cevaplarını da sürekli sizlerle paylaşmaya devam edelim. Yani arkadaşlar ben normalde Team of the Year'ın gecikmesine çok fena sinirlenirdim ama özellikle tamam ben Team of the Year'a tamamen hazırlandım, bekliyorum. Sizler de bekliyorsunuz anlıyorum ama sizlerin de özellikle hani kadrosu böyle biraz daha düşük olanların benim de bayağı işime yarayacak. Sonuçta coins kasacağız abi, her türlü güzel. Yüksek reytingli oyuncuları bedavaya alabiliyor olmamız gerçekten çok güzel. O yüzden salı günü gelecek etkinlik de bizi Team of the Year için bence heyecanlandıracak. Hem daha önceden gelmiş etkinlik hem de bedavaya çok heyecan verici oyuncular alabiliyormuşuz. Birisi sağ orta saha, birisi santrafor. Yani en önemli iki oyuncunun birisi sağ orta saha, birisi santrafor. Özellikle santraforunuzda eksik varsa çok işinize yarayacak bir etkinlik ve sağ orta saha için de etkinlik. O yüzden kızmadım. Hepinizin de işine yarayacak. En kötü ihtimalle coins kasarız ve bayağı free to play bir etkinlikmiş. Yani bu sene arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hata yaptıkları gibi direkt telafi ediyorlar. Team of the Week ile ilgili geçen video çekmiştim biliyorsunuz, kızmıştık ve direkt görmüş olduğunuz gibi telafi ediyorlar. Yeni bir etkinlik ekliyorlar oyuna. Free to play şeklinde yapıyorlar. Bugün canlı yayında arkadaşlar buradaki ödüllerde bayağı ilerleyeceğiz. Biliyorsunuz coins'i teklifler geldi. Muhtemelen arkadaşlar bugün canlı yayında Cengiz Ünder'i alacağız sizlerle beraber. Gerçekten bayağı güzel bir şekilde Cengiz Ünder'i veya Bailey ikisinden birini alırız ve gerçekten de güzel olur. Hatta diğerine de bayağı bir yaklaşırız. Gayet iyi olur arkadaşlar ve canlı yayında inanılmaz ötesi bir video çekeceğiz arkadaşlar. Gerçekten muazzam bir video çekeceğiz. Hazır olun. Gerçekten süper. Yarınla alakalı artık tahmin edebiliyorsunuzdur. Bir kadro kurma bir şeyler yapacağız. Bugün yayına gelmeyi unutmayın. Yayın başlayınca bildirimini alırsınız. Nimo'dan zaten takip edersiniz arkadaşlar. Saatini belli edemiyorum, bilemiyorum. Kusura bakmayın. Ama kısa bir yayın olmayacak. Yani en az 3-4 saat yayında olacağız. Çünkü dün açmadım. Kusura bakmayın bunun için de. Her neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Burada videomuzun sonuna geldik. Güzel şeyler oluyor. Toty gecikiyor ama araya güzel şeyler girdiği için kızmıyoruz. Avrupa Ligi'nde bedava oyuncular verdi. Çok güzel bir etkinlik değil ama bedava oyuncular verdi. Ve salı günü gelecek etkinlik de güzel olacak muhtemelen. Hadi o zaman burada videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir, umarım hoşlanmışsınızdır. Hoşçakalın. Görüşmek üzere ve bay bay.